Evet Duygu, burası bizim Paylaş Benimle yolculuğumuzun başlangıç durağı. Senden, nesne odamızdan bir nesne seçmeni isteyeceğim. Öyle bir nesne olsun ki seni sana çok iyi anlatsın. Senin hayatını, hikayeni iyi anlatsın. Ve burada bazen zor deneyimleri, bazen umudu konuşacağız. Ne konuşursak konuşalım orada dursun ve sana güç versin, umut versin. Bu nesneyi seçmen için seni bu odayla baş başa bırakıyorum. Sohbet için salonda bekliyorum.
Tamam. Nesne olarak gemiyi seçtim. Çünkü ben halata bağlı bir gemiydim ve annem öldükten sonra benim halatımı kopardılar. Okyanusta yalnız kaldım ve ya yıkılmayan bir Titanik olacaktım ya da yıkılıp batacaktım. O yüzden ilk nesne olarak gemiydi.
Gel Duygu. Hoş geldin yeniden.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş buldum.
Bakayım nesnene. Evet, sen senin için anlamını söyle bize. Neden bu nesne?
Ben bir gemiydim, halata bağlıydım. Annem de benim halatımdı. Ve halatımı kopardılar. Annem öldükten sonrası için de şimdi okyanusta yalnız kaldım. Ya batacağım ya da yıkılmayan bir Titanik olacağım diye ifade ediyorum. O yüzden bu gemi benim için benim hayatımdaki duygu demek.
Batma diye tutalım elinden. Batma diye eşlik edelim sana. Bu evde bunun için buluşuyoruz aslında.